Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us görev şeyi yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi veremeyiz. Şunu koyayım. Göstereyim size birazcık şurasını.
Bu, bir, bir,
Güzel gidiyor birazcık. Ondan sonra Kore'nin da vardı Among Us görevisi. Belki yarın falan uzay mekiği yapabiliriz Among Us uzay mekiği yarın falan. Bitti. Among Us görevini göstereyim. Arkasında tutma şeyi var böyle. Koltuğuna oturup şu kolye sarıyorlar, ateş ediyorlar. Burada da bay bay diyoruz.